Değerli arkadaşlarım, immün sistem bildiğiniz gibi bizim vücudumuzu dışarıdan gelen yabancı maddelere, mikroorganizmalara, vücudumuzda oluşmuş bizim tanımadığımız hücrelere, kanser hücresi gibi karşı koruyan bir komplike sistemdir. Küçük küçük pek çok hücrelerle başlar. T hücreleri, B hücreleri, lökositler, makrofajlar, sonra organlar vardır, dokular, lenf nodları gibi, dalak gibi ve tüm bunlar bir sistem haline gelip daha önceden doğuştan itibaren vücudumuzda olan fiziksel bariyerler, sekretuar sistemler gibi bir bütün halinde dışarıdan bir mikroorganizmanın girmesini, içeri girdikten sonra çoğalıp hastalık yapmasına mani olan sistemdir. Tabii bunun düzgün çalışabilmesi için diğer bütün fonksiyonel dokular gibi belli desteklere, belli kurallara ihtiyaç var. Bunun aslında en basitiyle söylenmesi sağlıklı yaşam kurallarına ihtiyaç var. Bunu asla unutmayalım. Gerek immün sistemimiz, gerek diğer organlarımızın çalışması için bir, düzgün, doğru, dengeli besleneceğiz. 2, uykumuza dikkat edeceğiz. 3, egzersiz yapacağız. 4, eğer varsa altta yatan hastalıklarımızı, özellikle kronik hastalıklar, diyabet, hipertansiyon, böbrek yetmezliği gibi bunları bilip tedavisi yoluna gideceğiz. Sosyal hayattan kopmayacağız. Özellikle 60-65 yaştan sonra aşılarımız olacağız, stresten uzak duracağız. Bütün bunları düzgün yaparsanız immün sisteminiz zaten doğru düzgün çalışır ve bir desteğe ihtiyaç olmaz. Ama bu her zaman da böyle değil işte. Bu söylediğim ideal şartlar. Fakat bu ideal şartlar değişiyor. Nasıl değişiyor? Bir kere bir yaşla beraber özellikle 60 yaştan sonra cildimiz kırıştığı gibi immün sistemimiz de kırışıyor. İki, altta yatan kronik hastalıklar, diyabeti olan kişilerde, kronik obstrüktif akciğer hastalığı olanlarda, böbrek yetmezliği olanlarda immün sistem de yavaşlar, desteğe ihtiyacı olabilir. Ve bunun daha ötesinde kanser, kanser tedavisi, otoimmün hastalıklar, otoimmün hastalıkların tedavisi, bunlar direkt immün sistemi yavaşlatan, zayıflatan sistemlerdir. Kaldı ki immün sistem bir tarama sistemi gibi vücudu sürekli 24 saat tarar ki bir yerde bir terslik olursa ona hemen müdahale edebilsin diye. Eğer ne bileyim bir üst solunum yolu enfeksiyonu bile geçirseniz o zaman bu optimal çalışması için gerekli elemanları, elementlere olan ihtiyacı artar. O durumda bile bazen destek gerekebilir. Şimdi destek destek deyip duruyorum. Neler bunlar? Pek çok vitamin, pek çok eser element var ama en meşhurları literatüre girip şöyle baktığınızda ve karşılıklı kontrollü klinik çalışmayla gereklilikleri, eksikliğinde desteklenmeleri gerektiği ispatlanmış olanlar diyelim ya da gerekli ortaya konmuş olanlar A, D, E, C vitaminleri en meşhurları. Bakır, demir, magnezyum, selenyum, çinko, özellikle çinko ve selenyum destek elemanları olarak yerini alıyor. Tabii bunları, bu ürünleri zengin olduğunu bildiğimiz besin maddeleri, doğal ürünler ama bunların başka yan etkileri olmayacağından emin olmak lazım. Artı bir de bunların doz sorunu oluyor tabii. Ya da farmasötik endüstri tarafından hazırlanmış, dozları hesaplanmış ilaç takviyeleri ya da ilaç gibi besin takviyeleri şeklinde, element takviyeleri şeklinde almak mümkün. Biraz uzun konuştum size, bu komplike bir konu ama son mesajım şudur. Evet, immün sistem Dengeli, düzenli bir beslenmeye ihtiyaç duyar. Bu denge bozulduğu durumlarda bir, hastalık durumu vardır. İmmün sistemde bir bozukluk vardır. Demin söylediğim hastalık hallerinde mutlaka destek gerekir. İki, geçici ihtiyaç arttığı durumlar. Gebelik, solunum yolu enfeksiyonu, ne bileyim ben, zatürre, ileri yumuşak doku enfeksiyonu. Bu durumlarda geçici süre için destek olabilir. Bunun haricinde ben sık hasta oluyorum, işte benim immün sistemimde acaba bir şey var mı deyip öyle sorgusuz sualsiz, kontrolsüz şekilde mevcut destek ürünlerinin kullanılması çok da doğru değildir. Teşekkür ederim.